Ha! Artık Şişmanlıktan kurtulacağım. yet yapıp Bak acır oldu aleme her gibi şahane. Biz de bahane. Güneş deniz doğacak, ruhum bedenime ezilmeyeceğim. Bu mayo bana nasıl olacak? Denedim denedim sığmadım Boğazımı tutamadım Dayanamadım valla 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 ...ilk iş bana hava atıyor, sülün gibi dolanıyor. Aslında ben daha güzelim. Akopon kazı gibi yiyorlar ama hiç şişmanlamıyorlar. Bak ben de diyet yapıyorum. Çok az yemek yiyorum. Acılı Adana söylüyorum, yanında çoban sarada işkembe çorba, zeytinyağsız dolma Bir de diyet kola, bana günefe yolla Valla, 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 valla Dayanamadım valla, yee Çokoladalı tosta, Elmalı turda, yee Koca köpeği Dayanamadım valla Çimnastiğe gidiyorum step fitness yapıyorum Çin çayı içiyorum Tazı gibi koşuyorum Bazen de ibat diyorum E ben de spor yapıyorum Bana cumbo diyorlar Benimle dolgo geçiyorlar Ben bunlara alışığım Kendimden barışığım Yine midem kazındı Geldi ızgara karışığım Fil diyetine alışığım Allah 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 İyi yeah. bozdum valla Allah yeah. Koşekü bey salla yeah. Dayanamadım valla Benim bedenim x-large Şimdi oldum x-x-large Yok ne buna bir çare Oklava çeviriyorum Kolçamı duvarlara vuruyorum Şinam mekik çekiyorum Olmuyor, olmuyor Bu kilolar gitmiyor Bu çile ne zaman biter Yeter Allah'ım yeter Yarım ekmek arası döner Ayranla nasıl gider Bu diyet burada biter Valla, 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 valla Dayanamadım valla Elmalı mali e. durda baklava e. Çikolatalı pasta e. Tavuk esnara e. Sütlaç fırında e. Tatlı künefe Hünkar e. beğendi Kimon e. boyuldi e. Vezir formağı e. Şöpiyet baklava e. İzmir lokma e. Taze kulumbar Kazanın dibi, tavuğun gözü, genç kız rüyası. E Eee? <laughs> <voilà. gülüyor>